Göksel çağrı, siz tesadüfen burada değilsiniz. Bu mesaj yolunuza rastgele çıkan basit bir içerik değil, doğrudan gökten gelen bir çağrıdır. Eğer şu an bu satırları okuyorsanız, bilin ki bu bir algoritma hatası ya da ekranda basit bir dikkat dağınıklığı değil. Tam da bu ana gelmenizi sağlayan yaratıcının ta kendisidir. Bu manevi bir çağrıdır, Tanrı'nın kalbinden doğrudan ruhunuzun kulaklarına gelen bir davettir. Siz tesadüf eseri değil, ilahi bir niyetle daha doğmadan önce gökte ayarlanmış bir buluşmayla buraya çekildiniz. Bu sıradan bir iman sözcüğü değildir. Bu, ruhunuzun sessizliğini yarıp geçen ve korku ve şüphenin görünmez zincirlerini kıran bir gök gürültüsü gibi peygamberlik niteliğinde bir duyurudur. Gökyüzü, kaderi değiştirebilecek güce sahip bir şeyi sunmak için gerçekliğinizle çarpışıyor. Şimdi alacağınız şey geleceğiniz hakkında çoktan yazılmıştır ve hiçbir şey ve hiç kimse buna engel olamaz. Bu geçici bir motivasyon mesajı değil, ebedi bir teyittir. Sanki Tanrı zamanın perdesini aralayıp açıkça bu yolculuğunuzun bir sonraki bölümü diyor. Ve bu belirsiz veya sizin gücünüze bağlı bir şey de değildir. Bu ilahi bir fermandır, göksel krallıktan gelen resmi bir bildiridir, kuzunun kanıyla mühürlenmiştir ve doğrudan ruhunuza gönderilmiştir. O yüzden sana çok geç olduğunu, çok incindiğini ya da unutulduğunu söylemeye çalışan bütün sesleri sustur. Bu yalanların artık sizin üzerinizde gücü yok. Allah bir hikaye yazdığında sonu zaten garantidir ve sonu zaferdir. Kaderiniz tehlikede değil, o hiçbir zaman kontrolü kaybetmeyen birinin elindedir. Ve bir şey Allah'ın elinde olunca onu engelleyecek hiçbir hata, hiçbir kayıp, hiçbir gecikme yoktur. Şu gerçeği kabul et. Sen bir kaza değilsin, sen bir seçimsin. Ve Allah kimi seçerse onu güçlendirir, korur ve gönderir. Yolculuğunuzun her adımı, hatta size dolambaçlı yol gibi görünenler bile daha büyük bir planın parçasıdır. Düşman şaşırtmaya, geciktirmeye, felce uğratmaya çalıştı ama başaramadı. Çünkü cennetin bugün hayatınıza bıraktığı şey, cehennemi etkisiz hale getirecek türden bir vahiydir. Şu anda ruhunuzda harekete geçen bir şey var. Göksel pencereler üzerinize açılıyor, size yön, berraklık ve yetki veriyor. Bekleyen biri olarak değil, bilen biri olarak ayağa kalkmanın zamanıdır. Kararı duyan ve şimdi tavır koyan biri. Bu kelime, ihtiyaç duyduğunuz itici güç, aradığınız cevap, kalbinizin sessizce ağladığı onay oldu. Hazır olun. Burada başlayan şey sadece bir mesaj değil, kaderinize göklerden gelen bir çağrıdır.
Zamanın başlangıcından önceki ilahi plan geleceğiniz, belirsiz bir bulmaca gibi yavaş yavaş inşa edilmiyor. Şansa, şartlara veya başkalarının görüşlerine bağlı değildir. Daha dünyanın kuruluşu öncesinde Tanrı, onun tarihinin her ayrıntısını yazmıştı. Zaferiniz, dua etmeye başladığınızda planlanmış değildi. Daha ilk nefesinizi almadan takdir edilmişti. İncil, Vaiz kitabında Tanrı'nın her şeyi zamanında uygun şekilde yarattığını ve sonsuzluğu insanın yüreğine yerleştirdiğini ortaya koyar. Bu, onun doğaçlama yapmadığı anlamına gelir. Onun senin için olan planı, senin ilk hatandan, en büyük başarından, ilk namazından önce de vardı. Daha savaş başlamadan fethi ilan edilmişti ve o gerçek her şeyi değiştirir. Bugün ne kontrolünüzün dışında gibi görünürse görünsün, Tanrı hiçbir zaman kontrolünü kaybetmemiştir. Şu an yaşadığın, onun takdir ettiği yola giden yoldur. Yolunuzda engeller, çıkmazlar veya gecikme gibi görünen anlar olabilir, ancak cennetin senaryosu kalemle yazılmamıştır. Yaratıcının değişmez sözüyle mühürlendi. Belki sana kazanmak için doğmadığını, şansını kaçırdığını ya da çok geç kaldığını söylediler. Fakat dünyanın yaratılmasından önce Tanrı'nın kararlaştırdığı bir şey, insan sözleriyle iptal edilemez. Mezmur yüz otuz dokuzda sizin günlerinizin hepsinin henüz hiçbiri var olmadan önce onun kitabına yazılmış olduğu belirtiliyor. Bu sadece hoş bir ayet değil, aynı zamanda ilahi bir fermandır. Sen şansın sonucu değilsin. Varlığınız kasıtlıydı, çağrınız önceden belirlenmişti ve kaderiniz garanti altına alınmıştır. Geçmişteki hiçbir başarısızlık, şu anki hiçbir kriz ve geleceğe dair hiçbir korku Tanrı'nın hayatınıza çoktan yazdıklarını silemez. Hikayeniz yalnızca sizin çabanıza değil, her ne kadar inancınız ve eylemleriniz önemli olsa da sizi çağıranın ebedi amacına bağlıdır. Düşmanınız sizi kaybolmuş, geride kalmış veya yetersiz olduğunuza inandırmaya çalışmış olabilir. Ama gerçek şu ki sen tam da Tanrı'nın senin olacağını tahmin ettiği yerdesin ve onun sizde başlattığını kendisi tamamlayacaktır. Geleceğiniz tehlikede değil, asla başarısız olmayanın elindedir. O yüzden derin bir nefes alın ve kendinize güvenerek yürüyün. Görünüşte sizin amacınız olan şey aslında Tanrı'nın hazırladığı mucizenin bir aracıdır. Hikayenizin zaten yazılmış bir sonu var ve muhteşem.
Tanrı'da kimlik, seçilmiş ve kaderlendirilmiş sen, dünyanın sana söylediği kişi değilsin. Gerçek kimliğiniz başarısızlıklarla, eleştirilerle ya da zorlu mevsimlerle tanımlanmadı. Sen daha var olmadan önce Tanrı seni çağırmış, ayırmış ve seni her türlü insan sınırlamasının ötesinde bir amaç için yaratmıştı. Kutsal yazılarda Efesliler bir nokta dört, dünyanın temelleri atılmadan önce onun huzurunda kutsal ve kusursuz olmak üzere onda seçildiğinizi açıklar. Bu, anında mükemmelliğe ulaşmak anlamına gelmez. Daha büyük bir şey için ayrılmış kutsallık içinde yaşamaya yönelik bir çağrıdır. Havari Petrus, birinci mektubunda bu gerçeği şu sözlerle vurgular. Fakat siz seçilmiş bir halk, kutsal bir millet, kutsal bir kahinler topluluğu, Tanrı'nın özel halkısınız. Sizi karanlıktan kendi muhteşem ışığına çağıranın yüce niteliklerini duyurmanız için buradasınız. birinci Petrus iki dokuz. Bu sözler sadece bir teşvik değil, aynı zamanda sizin manevi alemdeki konumunuzun bir beyanıdır. Sen kalabalığın içindeki herhangi biri değilsin. Sen Tanrı tarafından ebedi bir amaç için seçildin. İncil'de seçilmiş olduğunuz yazıyorsa bu boş bir ünvan değildir. Yani milyarlarca insan arasından Tanrı sana baktı ve bu benim dedi. Bu liyakatten veya en yetenekli olmaktan dolayı değildi, lütuftu. Siz kraliyet rahiplerisiniz dediğinde ruhsal otorite taşıdığınızı ifade ediyor. Sadece hayatta kalmaya değil, Mesih'le birlikte hüküm sürmeye, sizi felç etmeye çalışan kaos güçlerine karşı hükmetmeye çağrıldınız. Ve o sizi evliya olarak adlandırdığında sizin zayıflıklarınızı görmezden gelmiyor. Ayrı tutulduğunuzu, bu dünyanın kurallarına göre işlemeyen bir krallığa ait olduğunuzu ilan ediyor. Sen sıradanlık içinde kaybolmak veya küçük bir hayatla yetinmek için yaratılmadın. Siz karanlığın ortasında Tanrı'nın ihtişamını yansıtmak için yaratıldınız. Belki de zayıf olduğunuzu, değersiz olduğunuzu veya asla yeterli olamayacağınızı birçok kez duydunuz. Ama Tanrı sana savaşçı diyor. Dünya seni unutulabilir olarak etiketlemiş olabilir ama cennet seni vazgeçilmez olarak kaydetmiş. İnsanlar sadece hatalarını görebilirler ama Allah onlardan doğacak hikmeti çoktan görmüştür. İnsanların beklentilerine uymaya çalışmaktan vazgeçin. Siz dar bir kalıba sığacak şekilde yaratılmadınız. Hayatınız Tanrı'nın parmağıyla yazılmış yaşayan bir mektuptur ve her bölüm en zor olanlar bile sonsuza kadar yankılanacak bir hikayeye katkıda bulunur. Sen bir tesadüf değilsin, sen bir çağrısın.
Allah kimi çağırırsa ona güç verir. O halde bugün gördükleriniz için değil, onun sizin için önceden bildirdiği şeyler için ayağa kalkın. Zaten Mesih'te olduğunuz kişi olmak, onun sizin için söylediği her şey olmak için çabalamıyorsunuz. Şimdi o gerçeği yaşamanın zamanı geldi. Tanrı'nın zamanlaması ve bizim kaygımız hayatınızdaki saatin yavaş aktığını hissettiğiniz oldu mu hiç? Sanki Tanrı'nın vaatleri olması gerekenden daha uzun sürüyormuş gibi. Bu sıkıntı yaygındır ancak yanlış bir algıdan kaynaklanır. İnsan zamanlayıcısının ilahi eylemin ritmini belirlediği algısı. Gerçek şu ki, Tanrı insan acelesinin zulmü altında çalışmaz. Tam zamanında hareket ediyor. Ne erken ne geç, tam yerinde. Kutsal yazılar bize Vaiz üç birde her şeyin bir mevsimi ve göklerin altında her olayın bir zamanı var diye hatırlatır. Dikkat edin, hızlı bir zaman veya bizim için mantıklı bir zaman demiyor, doğru zaman diyor. Senin bekleme dediğine Allah hazırlık der. Senin gecikme olarak gördüğün şeyi o, olgunlaşma için gerekli bir zaman dilimi olarak görüyor. Peygamber Habakkuk bu gerginlikle karşı karşıya kaldığında, "Ey Rab, daha ne kadar yardım için feryat edeceğim de sen duymayacaksın" diye haykırdı. Habakkuk bir iki. Fakat Tanrı ona değişmez bir gerçekle cevap verdi. Çünkü görüntü belli bir zamanı bekler, sondan söz eder ve boşa çıkmayacaktır. Gecikse bile bekle, çünkü mutlaka gelecektir, gecikmeyecektir. Habakkuk iki üç. İlahi paradoksu fark edin. Zaman alabilir ama geç olmayacaktır. İsa'nın kendisi de bu ilke doğrultusunda hareket etti. Lazar'ın hasta olduğunu duyunca yanına gitmeden önce iki gün bekledi. Yuhanna on bir altı. Lazarus'un kardeşlerine göre bu ölümcül bir gecikmeydi. İsa için bu daha büyük bir ihtişamın ortaya çıkacağı tam andı. Görünürdeki gecikmesi sadece hastanın iyileşmesine değil, aynı zamanda ölü bir kişinin dirilmesine de yol açtı. Belki de Tanrı neden şimdi harekete geçmiyor diye soruyorsunuzdur. Ama daha akıllıca soru şu olurdu. Tanrı bu arada neyi hazırlıyor? Siz günleri sayarken Allah imanınızı güçlendirin, ateşte rafine edilmiş altın gibi bir Petrus bir yedi karakterinizi geliştirmek, olgunlaşmamış, ellerdeki erken nimetler neden tehlikeli olabilir koşulları düzenlemek, hiç hayal etmediğiniz, insanları, kaynakları ve fırsatları bir araya getirmek sizi sadece almaya değil, aynı zamanda gelecekte olacak olanı tutmaya ve çoğaltmaya hazırlıyoruz. Yeşaya kırk otuz bir, Rabbi bekleyenlerin güçlerini tazeleyeceklerini vaat ediyor. Burada beklemek anlamına gelen İbranice kelime, kava, aynı zamanda birlikte bükülmek anlamına da gelir. Tıpkı birlikte büküldüklerinde daha da güçlenen ipler gibi. Bekleme süreniz pasif değildir. Aktif bir ruhsal güçlenme sürecidir. Allah'ın sessizliğini yoklukla karıştırmayın. İsa mezardayken çalışan aynı Tanrı, görünüşteki mola sırasında da çalışmaktadır. Sizin açınızdan son perde gibi görünen şey, ilahi senaryonun ikinci perdesi olabilir. Hızlanma gelecek. Yeşaya altmış üç yirmi ikide şöyle denmektedir. Küçük biri bin kişi olacak ve az kişi güçlü bir millet olacak. Ben Rabbim, zamanı gelince bunu hızlandıracağım. Şu kombinasyona dikkat edin. Doğru zamanlama plus hızlandırılmış aksiyon. Hazırlıklar tamamlandığında hasat ilahi bir hızla gelecektir. O halde derin bir nefes alın. Kaygınız Tanrı'nın saatini hızlandırmaz ama güveniniz onu yüceltir. Onun başlattığını tamamlayacaktır. Filipililer bir altı. Sizin zamanınızda değil, her zaman mükemmel olan kendi zamanında. Acı, zafere hazırlıktır. Hayatınızdaki hiçbir mücadele tesadüf değildir. Her imtihan, her sessizce dökülen gözyaşı, her ızdırap gecesi, hepsi Tanrı tarafından ebedi bir amaçla izin verilmiştir. Acı, ilahi terk edilişin bir işareti değil, çoğu zaman başka türlü elde edilemeyecek bir yüceliğe giden zorunlu yoldur. Elçi Pavlus bu paradoksal gerçeği şu sözlerle dile getirmiştir. Çünkü bir an süren hafif sıkıntımız bize çok büyük sonsuz ağırlıkta bir yücelik kazandırmaktadır. İkinci Korintliler dört on yedi. Karşıtlıklara dikkat edin. Tanrı'nın gözünde aydınlık olan şey bize bunaltıcı görünebilir. Ebedi ölçekte anlık olan şey bizim dünyevi saatimize göre yıllarca sürebilir. Fakat sonuç, ebedi bir şan ve şeref ağırlığı herhangi bir geçici acıdan çok daha ağır basar. Mezmur seksen dört güçlü bir imge sunar. Baka Vadisi'nden Gözyaşı Vadisi geçerler ve orayı pınar yeri yaparlar. Ayet altı. Metinde acıların vadiden uzak durdukları değil, onu dönüştürdükleri belirtiliyor. Şu anki acınız, varacağınız son nokta değil, mucizelerin ham maddesidir. Bugün kurak bir çöl gibi görünen yer, sizin sarsılmaz inancınız sayesinde susamış diğerleri için bir vahaya dönüşebilir.
Kardeşleri tarafından ihanete uğrayan, köleleştirilen, iftiraya uğrayan ve zindanda unutulan Yusuf'u düşünün. Her haksızlık Tanrı'nın planından felaketle sonuçlanan bir sapma gibi görünüyordu. Fakat yıllar sonra Mısır valisi olduğunda Yusuf şunu fark etti. Siz bana kötülük düşündünüz ama Tanrı o kötülüğü iyiliğe çevirdi. Yaratılış elli yirmi. Onların çektikleri acılar ilahi senaryodaki hatalar değildi. Milletleri kurtarmak için atılan zorunlu adımlardı. Allah acınızı boşa çıkarmaz. Onu kurtarır. Bir kuyumcunun gümüşü ateşte arıtması gibi Malaki üç üç üç. Rab de sıkıntının alevlerini şu amaçlar için kullanır. Öz yeterliliği kırmak. Böylece kendi gücünüze değil, ona güvenirsiniz. Karakteri arındırmak, kaderinizi sınırlayan kirlilikleri kaldırmak, merhamet hazırlayın. Böylece aldığınız teselliyle başkalarını teselli edebilirsiniz. İkinci Korintliler bir dört dört. Manevi otorite yaratın, savaşta kazanılan her yara tanıklığınızı meşrulaştırır. Yeremya yirmi dokuz on bir sıklıkla bağlamından koparılarak alıntılanır. Kötülük değil, barış planları, vaadi, İsrailoğullarına tam da Babil esaretindeyken verilmişti. Allah onları vadiden esirgemedi ama vadinin onları yok etmeyeceğine dair söz verdi. Şu anki acınız Tanrı'nın vaatlerini geçersiz kılmaz. Onların ekileceği ve yeşereceği topraktır. Acıların adamı İsa, Yeşaya elli üç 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 bu yolu herkesten daha iyi anlıyor. Çarmıh, yol boyunca rastlanan bir kaza değildi. Dirilişe açılan zorunlu bir kapıydı. Aynı şekilde onun acı dolu kutsal cuması kaçınılmaz olarak bir diriliş pazarından önce gelir. Öyleyse gece en karanlık göründüğünde şunu hatırlayın. Kutsama yağı genellikle dar yerlerde, örneğin üzüm presinde sıkılan zeytinler gibi daha iyi akar. Gözyaşlarınız boşa gitmiyor. Onlar yakında biçeceğiniz zafer tohumlarını ekiyor. Düşmanın senin için tasarladığı kötülük Allah tarafından hayırla sonuçlanacaktır. Güçlü ol, hikayen şüphe duyanları bile şaşırtmaya devam edecek. Seçilmiş kişinin küresel kaderi siz sadece kendi zaferiniz için çağrılmadınız. Amacı kişisel sınırların ötesine geçer. Hayatınızın, şehrinizin, hatta neslinizin ötesinde yankılanacak şekilde tasarlanmıştır. Tanrı'nın sizde başlattığı şey yerel bir proje değil, küresel etki yaratacak bir plandır. Yeşaya kırk dokuz altı bu ilahi ilkeyi ortaya koyar. Yakup'un kabilelerini ayağa kaldırmak ve İsrail'in korunmuş olanlarını geri getirmek için benim hizmetkarım olman çok azdır.
Ayrıca seni uluslara bir ışık olarak verdim, böylece yeryüzünün uçlarına kadar kurtuluşum olasın. İlerlemeyi fark edin. Kişisel olandan Yakup, ulusal olana İsrail ve küresel olana Yahudiler. Krallığın düzeni budur. Kişisel dönüşümünüz, çok sayıda insanın dönüşümüne giden bir merdivenin sadece ilk basamağıdır. Bugün kendinizi görünüşte küçük koşullar altında mücadele ederken bulabilirsiniz. Ancak Tanrı içinizde beklenmedik etkilere sahip bir platform hazırlıyor. Tıpkı kuyudan başlayıp bir milleti yönetmeye kadar yükselen Hazreti Yusuf gibi. Tıpkı koyunlardan alınıp krallık kurulan Davut gibi. Kilisenin temel taşı olan balıkçı Petrus gibi. Şu anki yolculuğunuz gelecekteki çalışmalar için ihtiyaç duyulan eğitimi sağlıyor. Mezmur yüz yirmi altı bu gerçeği şöyle dile getirir. Gözyaşları içinde ekenler sevinç çığlıklarıyla biçecekler. Tohumları saçarken ağlayarak giden, demetlerini de beraberinde getirerek sevinç çığlıklarıyla geri dönecek. Şu an döktüğün gözyaşları henüz tanımadığın aç insanları doyuracak tohumları sulamak içindir. Yaşadığınız zorluklar, benzer durumlarda başkalarını kurtarmanız için sizi nitelikli kılacak özgeçmiş haline geliyor. Allah tecrübeleri boşa çıkarmaz. Üstesinden geldiğiniz her acı, üstesinden geldiğiniz her ayartma, tanık olduğunuz her mucize, hepsi göklerde ulusları eğitmek için birer öğretim materyali olarak arşivleniyor. Hikayeniz sadece nasıl hayatta kaldım değil, zaferimin başkaları için nasıl bir kaçış yolu olduğu hakkında olacak. İsa Matta beş on dörtte siz dünyanın ışığısınız dedi. Dikkat, ailenin ışığı veya kilisenizin ışığı değil, dünyanın ışığı. Coğrafi sınırları asla aşmasanız bile çağrınız misyoner D N A'sı taşıyor. Küçük şeylerdeki itaatiniz sizi birçok kişi üzerinde egemenlik kurmaya hazırlıyor. Matta yirmi beş yirmi bir. Dolayısıyla içinde bulunduğunuz koşulların ağırlığı size çok büyük göründüğünde şunu hatırlayın. Kıtaları etkileyecek bir ihtişamı toprak bir kapta taşıyorsunuz. İkinci Korintliler dört yedi. Bugün bir yük gibi görünen şey aslında ulus ötesi bir bakanlığın embriyosudur. Gözlerinizi yakın ufkunuzun ötesine açık tutun. Bugünkü itaatiniz ayaklarınızın hiç basmayacağı ancak etkinizin nesiller boyunca hissedileceği yerlerde kurtuluş hikayeleri yazıyor. Bu bir son değil, hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şeyin başlangıcı.
Peygamberlik beyanı ve kapanış duası. Ey yüceler yücesinin oğlu ve kızı, şimdi gökleri yırtan, canla ruh arasındaki uçurumu bile aşan bu sözü dinleyin. Dağları yaratan, denizleri avucuyla ölçen aynı Tanrı, bugün sizin hayatınız üzerinde de hüküm veriyor. Yeter artık, kurtuluş zamanın geldi. Bekleme mevsimi sona erdi. Seni geçmişe bağlayan zincirler artık İsa adına kırıldı. İlerlemelerine direnen kapılar önünde açıldı. Mesih'i ölümden dirilten aynı güç şu anda senin lehine çalışıyor. Ey gökler, kulağınızı verin ve ey yeryüzü dinleyin. Çünkü Rab şöyle diyor, bu oğlumun, bu kızımın üzerine bugün barış antlaşmamı kuruyorum. Kargaşanın olduğu yere ilahi düzen getiriyorum. Kıtlığın hüküm sürdüğü yere doğaüstü tedarik emrediyorum. Korkunun kök salmaya çalıştığı yere şimdi kutsal cesaretin tohumunu ekiyorum. Gözyaşları şişemde toplandı ve onları ferahlatıcı meşin nehirlerine dönüştürüyorum. Ebedi Baba, bu kutsal anda sana soruyoruz. Bu sözü alan her canlının üzerine güçlü elini uzat. Ruhunuzun ateşi her boyunduruğu, seçilmişlerinizin kimliğini çarpıtmaya çalışan her yalanı yakıp yok etsin. Üzerlerine taze yağını yağdır, yaralı anıları iyileştir, uykuda olan rüyaları canlandır, amacın için tutkuyu yeniden canlandır. Düşmanın ümitsizlik ektiği yerde yıkılmaz iman yeşert. Hırsızlık varsa onu fazlasıyla telafi edin. Onlara içinde bulundukları koşulların ötesini görebilmeleri için manevi gözler ver. Sessizlikte bile ellerinin hareketlerini fark edebilmelerini sağla. Acılarını kutsallaştır Rabbim. Her yarayı krallığında bir onur nişanına dönüştür. Onlara kendilerine zarar verenleri affetmeleri için lütuf, bu yeni aşamada yürümeleri için bilgelik ve onlar için hazırladığınız toprakları işgal etmeleri için cesaret ver. İsa adına ilan ediyoruz ki, onlara karşı oluşturulan hiçbir silah başarılı olmayacaktır. Cennetin imzaladığını cehennemden gelen hiçbir emir iptal edemez. Kendilerine vaat edilen her şeyi ele geçirerek güçlü bir ordu halinde ilerleyecekler. Aileleriniz kurtulacak, hizmetleriniz meyve verecek, mali durumunuz ilahi tedbire göre ayarlanacak. Bu okumadan kalktığınızda size eşlik eden ihtişamın ağırlığını hissedebilirsiniz. Bundan sonra atacağımız her adımın göksel teyitlerle işaretlenmesini dilerim ve geriye dönüp baktıklarında içlerinde iyi işi başlatan Tanrı'nın onu tamamlamak için ne kadar sadık olduğunu görecekler. Öyle olsun Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına. Amin.